Okul sporları bocce, küçükler, yıldızlar ve gençler kategorisinde kız ve erkek kategorisi il birinciliği müsabakaları sona erdi. Okul sporları bocce küçükler, yıldızlar ve gençler kategorisinde kız ve erkek kategorisi il birinciliği müsabakaları sona erdi. Müsabakalarda dereceye giren sporcular ilimizi Giresun'da temsil edecek. doksan okuldan yaklaşık dört yüz elli öğrenci müsabakalarda dereceye girmek için yarıştı. Erzincan'da okul sporlarının iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı faaliyetleri aralıksız olarak devam ediyor. Okul sporları faaliyetleri kapsamında gerçekleştirilen Yıldızlar Kız Bocce İl Birinciliği müsabakaları oldukça çekişmeli geçti. Müsabakalar neticesinde dereceye giren sporcular Erzincan'ı temsil etmeye hak kazandılar.
Dibe düş dibe. Halina geçme.
Hadi. Elini açma.
Aynen mahalle.
Hadi.